Trump'tan Çin, Hindistan ve Brezilya'ya yüksek tarife uyarısı ekoturk.com'daki yazı. Trump ekonomik öncelik olarak ABD'yi öne çıkaracak politikaların sinyalini verdi diyor. Yüksek tarife açıklaması Miami'de düzenlenen Cumhuriyetçi Parti buluşmasında yüksek tarifelerle ilgili açıklamalarda bulunmuş Trump başkan. Trump Amerika'nın ekonomisini korumak adına Amerika'ya zarar veren ülkelere yüksek tarife uygulayacağız demiş. Bunlar arasında Çin, Hindistan ve Brezilya yer aldığını belirtmiş. Öncelik Amerika, yerli üretim artacak diye de bir alt başlık var. Firma sahiplerini uyarmış. Amerika'da üretim yapın. Tarife uygulamasının hedefi çip ve ilaç üretimiymiş. Tarife politikalarının geleceği ise belirsiz diye bir alt başlık var yazıda. Yazının detayı için ekoturk.com'a bakabilirsiniz.